Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ses kısalım. Bugün oyun tanıtımına devam ediyoruz, oyun denemesine. Ama ilk öncelikle tanıtacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz. Hedef 10 abone. Hepsi tamamen ücretsiz dedim. Arkadaşlar, bugün iPhone SE tanıtımını yapacağım. Bu bildiğiniz çok küçük minnak arkadaşlar. iPhone 7 ve 8'e benziyor. Ama iPhone 11 özellikleriyle aynı arkadaşlar. iPhone SE arkadaşlar. iPhone SE tanıtımını yapacağım. Lütfen bu tarz <laughs> videoların devamını istiyorsanız kaç like gelsin? 5 like gelsin arkadaşlar. 5 like da bu tarz videoların devamı gelecek. O zaman videomuza çok uzatmadan geçelim. İlk şifresini <laughs> açmam lazım arkadaşlar. Açayım hemen. Evet arkadaşlar. Küçücük biliyorum. <laughs> Çok küçücük. iPhone 7 8'lere benziyor. Ama iPhone 11 özelliklerine aynı ve sahip arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet. EB. <laughs> Arkadaşlar, kulübümüze girin. Öyle açıklama sev yok. Küfür dahil kupa kasma. Küfür ve sev yok. Sevgili yapmak yok. Yani öyle yapıyorlar ya. Kupa kasma var. Kupa kasma. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Şu an ben 18.151 kupayım. Sadece Mortis'im max. O da 1001 kupa arkadaşlar. Evet, o zaman maçımıza başlayalım. Yeni sezon, yeni etkinlik geldi. Şunda yenildim. İki maçta iki zafere geldim. Yenildim arkadaşlar. Ne yapabilirim? İki hak alayım mı? Almayayım mı diye düşünüyorum. İki hak almak 9 elmas. Bence arkadaşlar. Ben de bilmem ama alsak mı? Almaya edebiliriz yani. Ben de bilmiyorum yani. Neyse, bunu en son bakacağız. <laughs> Mendimiz 431 kupa arkadaşlar. Farkındayım. Yeni sezon olduğu için ve bugün başladığı için arkadaşlar 40. sezonda herhalde Kaze gelecek diyeceğim. Kaze geldi bile. Hatta ben şu an Kaze'yi açıyorum. 92 savaşçı diyor şurada görmüş olduğunuz gibi. Siz belki göremeyebilirsiniz. Ah, tamam arkadaşlar. 92 savaşçı diyor. Kaze geldi ama 40. sezonda ne olacak, yeni Türk karakter mi falan diye Brawl Talk falan hep ben YouTube'da görüyorum arkadaşlar. Gelir, gelsin umarım arkadaşlar. <laughs> Türk karakter bence çok iyi olur. Erkek mi kız mı o da söyleyelim. İsmi ve karakterin güçlülüğü olsun. Başka bir şey <laughs> istemiyorum yani. Yani erkek mi kız mı onu da bileyim. Bence kız olsun arkadaşlar. Çoğu karakter erkek çünkü. Brawl Stars'ta 92 karakter var. Yani şu an <laughs> 55 karakterin 55'i sanki erkek ama neyse arkadaşlar. Şimdi maça giriyoruz. Evet, bulundu. Yeni etkinlik olduğu için pek oynamazlar ama yarın oynarlar arkadaşlar. Yarın herkesin haberi olur. Oo. Sadece Crow belki sıkıntı olabilir. Aa, buna vuruluyor muydu arkadaşlar? Neyse. Ben bu etkinliği oynamıştım. Ama yine de oynayalım. Aa, kalkan bastı abi ya. Ben de kendi yapayım. Arkadaşlar çok rahat oynanıyor. Hiç de kasmıyor bu arada. Bence çok iyi. Abi yok, öldüm öldüm. Crow'u öldüreyim. Çok iyi olur. Evet, oldu. Şunu da öldürek. 3 seviyeyim. Diğer herkes benden az. <laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı izleyin. Hayır hayır hayır. Ortaya atsam çok güzel olur. Attım şöyle. Aga şuna değiyor mu? Şu hasar alıyor mu ona bakayım. Bu hasar almıyor diye biliyorum. Evet, almıyor arkadaşlar. Bizdeki bot 1-2 kişiyi yok etmiş. Yani Edgar. Bu 1900 vurmaması lazım arkadaşlar. Normalde 2000 vurması lazım diyebiliyorum. Ama neyse. Hemen böyle öldürelim. Helal lan bot 1 3 v 1 yaptı. Harbi yaptı. Helal. Bizim Charlie de botlarla savaşıyor. Bravo. Evet, şöyle vur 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 vur. Şuradan Edgar geliyor. Çaktırmayalım. Oo, geldi arkadaşlar, arkamızdan geliyorlar. Öldüm mü? Öldüm arkadaşlar. Crow'un zehrini öldüm. Crow sıkıntı değil dedik. Crow sıkıntı. Arkadaşlar bak şimdi nasıl ben de kendi yapıyorum. İyi izleyin. Belki yapamayabilirim ama iddialı konuşmuyorum. Bakın yaptık. Oy, iki kişi yaptık arkadaşlar. İki kişiyi yok ettik. Crow'la Clancy'i öldürdük. Edgar nerede? Ortada gözükmüyor ortalıkta. Onu böyle ben de kendi yapalım. Oy. Aga bizden iyi Mandy main olur arkadaş. Öyle şuna da vuralım. Öldüreyim. Aga be. Neyse arkadaşlar. 7 seviye olduk. En yüksek yine biziz ama şu Edgar'la bizim takımdaki Charlie bana yetişecek. Özellikle şu Edgar. Hele hele şu Edgar.
Bakalım. Charlie botlarla savaşıyor her zaman gibi. Hop hop. Gel sen de helal. Şunu da vuralım. Hop. Vur. Vur vur vur. Hayır, Clancy doğdu. Bir de Max ya sıkıntı arkadaşlar. İki seviye olması bence önemli olmuyor ve değil. Şunu öldürsek çok güzel. <gasps> Arkadaşlar hayır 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 hayır. Ben öldürdüm. Yes, ben öldürmüşüm. <laughs> 8 seviye oldum. Evet arkadaşlar. Evet şöyle. Gel. Hayır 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 hayır. Aga şöyle Charlie öldü yine. Botlarla savaştığı için ve evet. Şu Edgar helalsin. Edgar, Edgar biz yok edeceğiz. Bizim hakkımız. Hayır. Herkes tabii kendini savunur da. Öl artık. Öl. Tamam. Şu Crow da gelsin. Onu da öldüreyim. Tek attım. <laughs> Şu Clancy acaba kendi kendiler miyiz? Yaparız da. Şu an yapayım mı diye düşünüyorum. Ve kontrol ediyorum nasıl atsak diye hizalıyım. Şöyle atalım bir arkadaşlar. Oy oy. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz ve şuna bir tane vurduk mu bitiyor arkadaşlar. Ve bitti. Ve kazandık arkadaşlar. Evet. 16 kupa veriyor. Neden arkadaşlar? Söyleyeyim. Bekleyin. Çünkü arkadaşlar Star hediyesi verecek. Verdi. Açalım arkadaşlar. Şimdi değil. Bakın. 1 2 ya yok ya. Yine de açayım da çıkmadı. Destansı tamam. Bakın ne diyor arkadaşlar? 2 kat kupa. Normalde kazanınca 8 artı 8 kupa verdiği için 2 8 kere 2 16 ediyor. 2 kat kupa dediği için arkadaşlar 16 kupa verdi. Evet arkadaşlar, Mandy ile çok iyi oynuyoruz. Ve arkadaşlar ne yapayım? <laughs> Karakterlerimi göstereyim. Yoksa arkadaşlar 8 dakika olmuş. Hatta 8,5 dakika olmuş diyor. Ve bir savaş arenası da 8 dakika ettiği için yetmiyor arkadaşlar. O yüzden ben de tanıtayım. Arkadaşlar kulübümüze gelin. EB ama yine de gelin. Eymen arkadaşlar, arkadaşım bu. Kanalına açıklamada linkini veririm arkadaşlar. Ama konuya dönelim arkadaşlar. Yani ben de Barış zaten ismimi biliyorsunuz. Kulübe gelin. Bu arada şey diyeceğim. Bu bildiğiniz iPhone SE ama kasmıyor arkadaşlar. Ve çok rahat, çok güzel oynanıyor. Ben böyle küçük telefonlara alışıktım küçükken. iPhone 6, iPhone 5'i vardı küçükken. Ama arkadaşlar işte <laughs> anladınız siz.
O zaman öyleydi. Artık büyük Redmi Note 11 Pro'yu kullanıyorum arkadaşlar ben de. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup açmayı unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz. Hedef 10 abone arkadaşlar. 9 aboneyim. Lütfen bir abone <laughs> arkadaşlar. Bir kişi abone olsun. Hedef 10. 10 abonede çok iyi bir video gelecek arkadaşlar. Ve hoşçakalın. Hepsi tamamen ücretsiz. Bay bay.